Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta her şeyin ters olduğu bir evdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz de ters ve bu evin içinde mahsur kaldık. Evden hiçbir türlü dışarı çıkamıyoruz çünkü evin tamamı arkadaşlar bariyerlerle çevrilmiş ve evden kaçamıyoruz. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde hemen hayatta kalmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kapı bile ters. <laughs> Şuna baksanıza, kapının olamaz, kapı ters. Oo, çimenli toprak ters. Gördüğünüz gibi şunlar ters mi bunları bilmiyorum arkadaşlar. Şuna baksanıza, elmaslar var. Olamaz, şişeler ters. Yukarı doğru bakıyor. Sandık ters duruyor. Olamaz. Gördüğünüz gibi buradaki balkabağı bile ters duruyor. Sandığın içine baktığımız anda sandığın içinde arkadaşlar koyun çağırma, tohum var, topraklar var. Oo, biz kendimizi düzenleyebiliriz. Tamamdır. Artık biz de düz olduk. Bakın artık sandık düz. Gördüğünüz gibi şişeler ters duruyor hala. Balkabağı düz. Aynen şunlar düz. Oo, çimenli toprak şu an düz mü? Kafam karıştı. Biz de ters olduk. Olamaz. Biz düz olmaya çalışırken biz de ters olduk. Ev şu anda düz olmadı ki. Bir dakika, tekrar dönelim. Tamamdır. Her şey ters olsun, biz düz olalım arkadaşlar. Bir hayatta kalmaya bir başlayalım. Şuradan kendimize bir tane ağaç toplamaya bir başlayalım. Evet, topladığımız ağaçlarla kendimize hızlı bir şekilde hemen malzeme yapmaya bir başlayalım. Evet, bir tane şöyle tahtalardan çalışma masası. Çalışma masasını koyacağız. Aha, çalışma masası da mı ters acaba? Çalışma masasının şekli tam belli değil. Şimdi bir tane şöyle hızlı bir şekilde kazma yapacağız. Evet, kazmayla kömür değil taş alacağız. bir, iki, üç. Şöyle hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Bu ters evin içinde her türlü hayatta kalabiliriz. Şimdi bunu alırken biz kendimizi düzenlersek. Şimdi her şey düzeldi. Bakayım bir çalışma masası düz mü? Aha, çalışma masası düz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ama biz ters oluyoruz. Tamamdır, böyle olmaz. Şöyle hızlıca çevirelim. <laughs> Hızlı bir şekilde arkadaşlar ters olduğumuzda yine düz mü? Oo, kitaplık bile ters. Aynen, kitaplar hep aşağıya doğru. Şimdi ev ters olmuş. Her şey ters ama biz düzüz arkadaşlar ve düz evde hayatta kalacağız. Hazır mısınız? Şimdi şu taş orada kaldı. O taşı oradan almak istiyorum. O yüzden ters döneceğiz. Aynen, şimdi alabiliriz. Evet, zeminimiz gö- bakın kapı düz oldu, gördünüz mü? Evet, kapının böyle olması gerekiyor. Ama biz kendimizi düzelttiğimiz anda kapı terse dönüyor. Şimdi taşımızla bir tane kendimize kazma yapacağız. Bir tane fırın. Aynen, fırınımızı şuraya bir koyalım. Olamaz, fırın da ters. Fırına biz bir kömür koyalım. Fırın, sen neden ters oldun ki? Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan kömürleri topladığımız anda topladığımız kömürlerle bu ters evin içinde demir pişirmeye başlayacağız. Evet, şu yukarıda kalmışlar da toplayacağız birazdan. Şuradan bir demirleri biz bir kıralım.
Bunlar pişince elmas zaten alacağız ve aynı zamanda kendimize artık bir yemek yapmak için de tarla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şurayı da bir alalım. Aynen. Tamamdır. Şunun içine demirleri koyacağız. Artık pişmeye başlasın arkadaşlar fırın. Çok iyi. Ters pişiyor ama olsun. Bizim üzerimizde toprak var, kazma var. Şimdi demirlerle şimdi şuraya bir tane şöyle bir, iki, üç, dört tane yer açalım. Aynen dört tane yer. Şöyle bir, iki, üç. Şuradaki toprağı bir alalım. Şuraya da oradaki toprağı alıp şuraya da bir koyalım arkadaşlar. Çapa yapacağız. Ağacımız kalmamış. Demirler pişsin. Bir tane balta, bir tane de kazma yaptım mı daha da iyi hayatta kalmaya başlayacağız. Ev ters arkadaşlar ama hızlı bir şekilde şuradan ağaçları aldığımız anda artık şöyle hızlıca iki, üç. Evet, şunları bir çevirirsek tamamdır. Her şeyin ters olduğu evde. Evet, bir tane daha yedek sandık yapsak mı acaba şöyle? Aynen, bir tane daha sandık yapıp şuraya koyabiliriz. Bir dakika, bu sandığı buradan geri alalım. Şunun üzerine koyarsak şu bal kabağını kıracağız. Evet, şuraya koyacağız, tamamdır. Bal kabağı da üzerimizde durmasın. Şu sandığa koyalım gitsin. Şimdi demirler pişti. Çubuklarımızı zaten yaptık. Şöyle iki tane. Bir tane kazma yapacağız. Çapayı taşla yapalım. Aynen. bir, iki, üç, dört. Çit yapacağız. Birazcık çubuk yapalım arkadaşlar. Yaptığımız çubukla ortaya mı koyacağız acaba? Aynen. Şöyle bir, iki, üç. Olamaz. Biz neden bir türlü ağaçları fullleyemedik? Birazcık hızlıca ağaç kırmak istiyorum. Aynen. Şu sandığın içine şunu koy gitsin, bunu koy. Gel buraya. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan balta sayesinde sınırsız ağaç toplamaya başladık. Bakın durmadan toplayacağız. Evet, şu topladıklarımızları da bir çevirelim şöyle. Şimdi oldu. altı tane. Şimdi bu çiti neden yaptık? Şurayı kapatmak için. Evet. Şurayı kıracağız. Şurayı kıracağız. Tarlayı koruma altına almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle hızlı bir şekilde sadece biz geçebilelim. Koyunlar, inekleri koyacağız. Evden çünkü çıkamıyoruz ki. Şuna baksanıza, bariyer var. Tamamdır. Şimdi buradan koyunlar atlayabiliyor mu bilmiyorum. Tavuk iki tane. Bir iki tane koyun. Bir ve iki tane inek. Şimdi burayı kapatacağız. Şuraya da bir iki üç olamaz. Tohumların büyümesi gerekiyor. Şimdi inekleri çoğaltırsak et toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Aynen, koyunlardan da demirden bir makas yapıp bir yatak yapacağız. Koyunlar gel buraya. Şimdi Üçer tane ikisinden de olduğuna göre bir tane şöyle yatak yapalım arkadaşlar. Yatağı şunların üzerine koyarsak tamamdır. Yatak bunun üzerinde dursun. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde şu sandığın içine şunu koyacağız. Her şey tamam mı? Elmas toplamaya başlayabiliriz. Tarla şu anda büyüyor. Tarla büyüsün. Evet, yatağımız her şeyimiz de hazır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde artık elmas toplamaya başlıyorum. Topla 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 topla. Daha koyunları, inekleri çoğaltacağız ve elmaslarımız nereye gidiyor acaba? Hepsi arkaya gitti. İnekler buraya girmesenize. Oo, ineğin bir tanesi bu tarafa geçti arkadaşlar. Elmasları bir toplayalım. Kendimize elmastan bir full set olalım arkadaşlar. Evet. Zaten evin içinde hiç koşmadığımız için ve hasar almadığımız için acıkmıyoruz da. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan şunları bir kıralım. Aynen, tarla bozulursa o zaman. Çekilin bakayım. Şu çiti de geri al. Evet, umarım tarlaya bir şey olmaz. Şimdi tohum kaç tane? dört tane tohum oldu. bir, iki, üç. Çekilin buradan. Şimdi bunların hepsini çoğalttıkça keseceğiz. iki tane var. Şimdi bir ve iki tane ineğe verdikten sonra arkadaşlar, ineğin bir tanesi çıktıktan sonra ineğin bir tanesini geri keseceğiz. Evet, şimdi koyun, tavuk için tohum iki tane. Olamaz, tarlayı ben mi bozdum acaba? Şuradan bir tane göğüslük, bir tane pantolon, ayakkabı ve kask. Şimdi bunları giyin. Elmasımız zaten artık sınırsız. Şunları koy gitsin. Bir tane kazma. Aynen. Yaptığımız kazmayla bir elmas kılıç. Balta. Çok iyi. Muhteşem şekilde ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ve malzeme şimdi şöyle hızlıca bir tane balta yapacağız. Kazma hazır. Kılıç için çubuk var. Bir tane kılıç. Şimdi kılıcımız hazır. Baltamız var. Kazmamız da var. Evet. Etimiz zaten olmaya başladı. Şimdi elmaslar, kömürleri şuraya koyacağız. Elmas, demir. Şu fırının içine üç tane daha. Tamamdır. Taş var. Şunu buraya koy gitsin. Çok iyi. Şu anda evi genişletmemiz lazım. Şu et bir pişsin burada. Oo, tarla büyüse şunları bir çoğaltmaya bir başlayalım. Sen orada ne yapıyorsun ha? Gidin buradan. Olamaz. Koyunların toprağın üzerinde ve yeni bir koyun üretmemiz gerekiyor. Bir tane arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde şuradan ağacımız hiç kaldı mı? otuz iki tane ağaç var. Şöyle bir tane tuzak kapısı yapacağız. Şimdi şuradan bir tane tuzak kapısını koyalım. Evet, şunun içine Aynen, karanlık oda yapacağız. Zombi üretimine başlayacağız. Ama etrafı zaten hızlı bir şekilde ağaçları şuradan bir taşları bir toplayalım. Evet, zaten evin dışına çıkamıyoruz. Evin dışı tamamen bariyerlerle kaplı arkadaşlar ve ışık girer. Işık girmesini engelleyeceğiz. Bakın bariyer zaten var. Tamamdır. Şimdi şurayı taşı tekrardan bir koy. Evet. Şurayı da şöyle kapatırsak içeriye ışık nasıl girebiliyor? Olamaz böyle bir şey. İçeriye ışık giriyor. Biz bir yukarı tekrar çıkalım. Evet. Olamaz tavuk, çık oradan. Çubuk yapıp bir merdiven sistemi bir yapalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Oo, bir dakika. Yeni bir sistem buldum. Tavuk çıksana buradan. Bu tavuğu nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Yumurta çıktı bir tane. Aha, tavuk bir yumurta daha verdi. Aha, şunu bir kes bakayım. Olamaz küçük. Sen de bunun yanına neden girdin? Çıkın buradan. Aklıma bir fikir daha geldi. Onu denemek için aşağıya doğru ineceğim ama. Aha, çıktı. Şimdi iki tane tavuk yukarıda mı? Aynen, iki tavuk yukarıda arkadaşlar ama gördüğünüz gibi şu küçük buradan çıkarsa çok iyi. Ah be, durmadan giriyorlar. Tamamdır. Şimdi artık işi çözdük. Şuraya merdiveni koyacağız. bir, iki, iki tane. Şuradan itibaren içeriye ışık giriyor arkadaşlar ama gördüğünüz gibi toprakta toplayabiliyoruz ve bariyer olduğu için biz buradan geçemiyoruz. Bu sayede zombilerden yeni eşyalar düşürebileceğiz ve aynı zamanda Enderman doğar mı karanlığın içinde bilmiyorum. Creeper doğar. Evet, bir tane kürek yapıp gelelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tane kürek yapacağız. Gidin buradan, şu koyunların, ineklerin hepsini aşağı kata indiriyorum, doğru. Şurayı açık bırakırsak buradan geçerler mi bilmiyorum. Şu kapıyı kıracağız. Aynen, inek her şeyi buradan aşağıya inmesini sağlayacağız. Bir dakika. İnek yüzünden biz de inemiyoruz. Şu merdiveni kıracağız. Buradan inekler hepsi aşağıya inecek. Bakın böyle arkadaşlar, tavuklar indi. Şu tavuklar insin. İnekler inecek. Şunu bir kırarsak inerler. Evet, tamamdır. Şimdi şu ineği aşağıya atabiliyor muyuz? İnek az önce buraya, koyun da indi, tamamdır. Hayvanların hepsini aşağıya götürttürüyorum. İnek de gitti. Sen de git koyun. Bir tane sen kaldın, artık sınırsız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bu da aşağıya düşerse işimiz tamam. Şimdi bunların hepsini aşağıya indirdik arkadaşlar. Burası bariyer olduğu için dışarı zaten çıkamıyorlar. Şuraya iki tane tuzak kapısı koyacağız. Şöyle bir ve iki. Yanlış koyduk. Evet, şimdi şöyle iki. Tamamdır, bunlar buradan hiçbir türlü gidemezler. Şurayı da şöyle kıracağız. Oo, şuraya sadece şu çıktıktan sonra bir tane toprak koymamız gerekiyor. Olamaz, ineklerin burada olması çok iyi oldu. Şimdi merdivenimizi biz artık kendimiz tekrar koyabiliriz. Çekil buradan, senin yüzünden koyamıyorum. Şurayı bir kıralım.
Evet, tavuklar, ineklerin hepsini buraya sıkıştırdım. Biz zaten kendimiz evin içinde mahsur kaldık arkadaşlar. Şuradan bir tane daha tuzak kapısını yapacağız. Şuraya koyacağız. Aynen, zombilerin evini yaptık. Burayı düzenledik, tamamdır. Şuraya bir tane yumurta atalım. Tamamdır. dokuz tane tohum. bir, iki, üç, dört tane buraya koyacağız. Şimdi tavuklar artık çoğaltması başlasın. beş tane oldu, zaten acıkmadık. Bir dakika, şu koyunları bir çoğaltalım. Evet, inekler daha çoğalmaz. Çok iyi arkadaşlar. üç tane de bize yemeklik kaldı. Şöyle yemek yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde ters evin içinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Çalışma masası, fırın, sandıklar, her şeyin ters olduğu bir evin içinde arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.